Arkadaşlar, 465. videomuzun ilk deyimi no-brainer ifadesi. No-brainer, eğer ki size çok kolay bir soru sorulduysa ya da ortadaki mevzunun cevabı çok açık, belli, basit bir şeyse buna no-brainer diyoruz. Yani hani bu da soru mu? Tabii ki cevabı belli ya da çok kolay anlamında kullandığımız ifadelerin karşılığı. Birisi bize soruyor. BMW or Mercedes? BMW mi Mercedes mi? Hangi arabayı tercih edersin? Ben de tabii ki cevabı böyle güçlü veriyorum. Of course BMW. It's a no-brainer. Hani bu da soru mu yani? Cevabı belli, açık. Ben tabii ki BMW hastasıyım şeklinde. Hani bunu farklı durumlarda da hayal edebilirsiniz. Eğer ki ortadaki mesela işte seçim ertelenirse ne olur? Tabii ki şu olur. It's a no-brainer. Yani bu da soru mu? Cevabı açık yani gibi. Bu şekilde anlayacağımız bir yapı. İkinci örneğimiz not one's cup of tea. Mesela not my cup of tea. Pek bana göre değil. Not her cup of tea. Pek ona göre değil gibi. Eğer ki hani bu ya bu bana göre değil. Hani bu benim tarzım değil. Size teklif edilen, önerilen ya da sunulan bir şey var. Hani bu bana göre değil diyoruz işte, onun karşılığı benim çayım değil. Yani motomot çevirsek böyle oluyor ama hani ben almayayım şeklinde. Yani bunu böyle de anlayabiliriz. Ben almayayım. Hani bana göre değil. We are going paintballing tomorrow. Yarın paintball'e gidiyoruz. Paintball oynayacağız. Would you like to come with us? Bizle gelmek ister misin? Not really. Yok ya. That's not my cup of tea. O bana göre değil. Pek bana göre değil. Hani ben almayayım. Aslında böyle. Yok ya sağ ol, ben almayayım. Pek bana göre değil. Benim kahvem ya da çayım değil gibi anlayabiliriz. Arkadaşlar, bir sonraki ifadeyi farklı türevleriyle kullanabiliyoruz. Off one's trolley. Yani mesela off your trolley ya da off your head, off your nut, off your, yani bunların alternatifleri birbirlerinin hepsini aynı anlamda kullanabiliyoruz. Hani çıldırdın mı, kafayı mı yedin demek. You must have gone off your trolley. Yani kafayı yemiş olmalısın. Yani aklını mı kaçırdın? You can't do that. Bunu yapamazsın. Saçmalama. Hayır, bu çok tehlikeli falan diyoruz mesela. Off your trolley ya da off your nut. Böyle de kullanabilirim. Are you off your nut? Aklını mı kaçırdın? Kafayı mı yedin? How can you believe that? Buna nasıl inanabilirsin? Birisi çok saçma bir şey anlatmış. O da buna inanmış. Böyle söylüyorum. Yani kafayı mı yedin? Are you off your nut? How can you believe that? Buna nasıl inanabilirsin? Şeklinde.
İstediğiniz seçeneği kullanabilirsiniz. Örnek olarak sadece trolley ve not ifadelerini kullanarak yazdım. Siz diğerlerini başka örnek cümleler yazmak için deneyebilirsiniz. Off the top of one's head. Kafasından demek arkadaşlar. Kafadan demek. Ama nasıl kafadan? Arkadaşlar düşünmeden, aklından, kafasından diyoruz yani. Hani direkt kafasından söyledi. Emin olamadı mesela. Şu an direkt kafadan söyleyemem ama bir deftere bakayım gibi. Kafadan Türkçe'de kullandığımız bu ifadenin karşılığı off the top of one's head. Örneği inceleyelim. He can multiply five-digit numbers off the top of his head. He is a total genius. O çarpabilir. He can multiply. Neyi çarpabilir? Five digit numbers. 5 haneli sayıları çarpabiliyormuş. Off the top of his head. Kafasından. Hesap makinesi ya da kağıt kalem kullanmadan. Kafadan 5 haneli sayıları çarpabiliyor. He's a total genius. O tam bir dahi. Tam bir dahi diyoruz. Demek ki Türkçe'de düşünmeden söylemek, yapmak anlamında kullandığımız ifadenin karşılığıymış bu. On the ball, nüans ve zor bir ifade. Günlük hayatta özellikle hani böyle çok yoğun ya da hani rekabetin çok olduğu işlerde kullanılabilecek bir ifade. If you want to keep your job. Eğer ki işine sahip olmak istiyorsan ya da işini kaybetmemek istiyorsan. Burada keep arkadaşlar hani sahip olmaya devam etmek anlamında. Hani bu işte kalmak istiyorsan ya da işini kaybetmek istemiyorsan anlamında bu. If you want to keep your job. Bu eşittir. If you don't want to lose your job. İkisi de aynı aslında. You need to always be on the ball. Her zaman ayık, uyanık ve etkili olmalısın. Hani sürekli yeniliklerden haberdar olmalısın. Hani uyuşuk ya da böyle rölantide olamazsın. Eğer ki bu işte çalışmak istiyorsan ya da bu işi yapmaya devam etmek istiyorsan her zaman ayık, uyanık ve etkili olmalısın anlamında on the ball. İşinde böyle hani gözü açık, uyanık, her şeyin farkında olup biteni takip eden ve işini iyi yapan anlamında on the ball ifadesini kullanıyoruz. On the ball arkadaşlar hani iyi uyuyamadım, tam ayılamadım falan hani bu tarz nüanslarda da kullanılabiliyor. O da aklımızda bulunsun. Son olarak on the pull ifadesine bakacağız. Bu da arkadaşlar aranmak demek. Hani şöyle aranmak. Hani birisi karşı cinse karşı ilgisi var ve hani karşı cinsten biriyle tanışmaya çalışıyorsa, yani aranıyorsa ya da çapkınlık peşindeyse buna arkadaşlar on the pull diyoruz. Çapkınlık peşinde, aranmak gibi.
Diyelim birisi bir kafede oturan birisi, hani örnek daha anlaşılır olması açısından hani neyi düşünerek yazdığımı bilin istiyorum. This is a cafe, not a club. Burası bir kafe, kulüp değil. If you are on the pull, go somewhere else. Eğer ki hani çapkınlık peşindeyseniz başka yere gidin. Diyelim bir garson müşterileri rahatsız eden bir masada oturan kişileri böyle uyarıyor. Burası bir kafe, burası bir gece kulübü değil. İstediğiniz masaya gidip insanlarla tanışıyorsunuz, rahatsız ediyorsunuz. Burası kafe, kulüp değil. If you are on the pull, eğer ki çapkınlık peşindeyseniz ya da hani hovardalık peşindeyseniz, aranıyorsanız go somewhere else, başka bir yere gidin şeklinde.